Şimdi bütün yazı çeşitlerinde bu müfredat ve mürekkebatı bitirmek aslında işin en temel seviyesi. Yani şöyle demek lazım, ben bunları öğrendim, artık tamam bittim değil. Asıl onu bitirdikten sonra başlıyor. Yani bir müfredat meşkini, mürekkebat meşkini bitirdikten sonra asıl e, hat öğrenimi ondan sonra başlıyor. Ha, o nasıl gelişiyor? Bunu konuşacağız. O da şöyle gelişir. Ben bunları yazdıktan sonra hocamın nezaretinde, hocanın nezaretinde efendim şu örneklere bak. İşte e, delikanlı, hanımefendi, kardeşim, şunlardan kendini yetiştir. Şu örnekleri daha çok takip et. Bak şurada şunları böyle yazmış. Bu üstad böyle yazmış gibisinden. Yani bundan sonraki aşamada ben daha çok örneklere bakarak, daha çok e, elimdeki örnekleri, numuneleri inceleyerek kendimi yetiştirmeliyim. Ha, istif işin ayrı bir e, veçesi. Bu hani sadece sülüste, özellikle celi sülüste istif olayı, o çok farklı bir olay. Ama oraya gitmeden önce bir kez cümleleri düz bir şekilde doğru ve harflerin birbirleriyle tenasübünü, münasebetini doğru kurarak doğru bir şekilde yazabiliyor muyum? Önce bunları iyi bir şekilde öğrendikten sonra hani istif denince akla özellikle celi sülüs geliyor. Diğer yazılarda da yok mu? Celi Divani'de de istif var. Tabii o zamanla oluşan bir şey. Ee, istifli yazılar elbette ki haşmetli yazılar olduğu için e, hem öğrenciyi hem e, seyirciyi, yani ondan lezzet alan, e, onu seyreden, onu efendim koleksiyonunu yapan veya onun keyfini süren insanlar da elbette ki istifli yazıların farklı bir e, yapısı var, farklı bir cazibesi var. Bu istifli yazılara geçerken de elbette çok yazı e, seyretmek lazım ve bir de istif kurallarını öğrenmek lazım. Hani bir harf nasıl yazılır, bir kelime şundan nasıl e, kurulur, efendim bir üstten bir sondan mı yazılır veya bir sıra takip edilir mi? E, bunları da zaman içerisinde öğrenmeli ki istif e, şu an bu kadarcık kısaca anlatmış olalım. Yani istif başlı başına bir olay. Onu ayrı bir başlık halinde değerlendirebiliriz.